Bakalım başka neler var. Bir de ünlü düşmeleri var. Ünlü düşmeleri nasıl oluyordu? İşte iki heceli bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ikinci hecedeki ünlü düşer diye tanımlıyoruz biz. Ama bu çok kolay olur T Y T için. Burada size nasıl sorar biliyor musun? İşte ünlü düşmelerin nedenleri ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Hangisi türetilirken düşmüştür? Hangisi birleşirken düşmüştür? Hangisi ünlü aşınmasıdır? Falan diye çeşitlendirebilir. Şimdi bu ünlü düşmeleri nasıl oluyor? Mesela en basiti bizim ilk öğrendiğimiz ne vardı? Çekim eki alırken düşebilirdi. Ya da yapım eki alırken düşebilir. Bu birazcık daha zordur ve bence sorarsa buradan sormalı. Bir de ne var? Birleşirken düşenler var. Yapıyla çok bağlantılı değil mi? Bence söz, e, ses bilgisi konusu yapıyla biraz alakalı. Çünkü siz hani ekle sözcüğün birleştiği noktalarda arıyorsunuz. O zaman ekleri tanımalısınız, sözcük köklerini tanımalısınız, değişip değişmediğini fark edebilmelisiniz. Hangi ek hangi türde sözcüğe gelir bilseniz çok daha rahat edersiniz. Ya böyle bir yol izler öğrenci ya da bütün ses olaylarındaki çok fazla ses olayı sorusunda karşınıza çıkabilecek bazı belirgin kelimeler var, örnekler var. Örnekleri sürekli parçalayarak, inceleyerek gider. Bu biraz ezberci olur tabii ki ama ikisi de bir yol tabii ki. Şimdi mesela çekim eki alırken yapalım gelin. İşte iyelik eklerini alırken olabilir. Burnum diyebilirsin. Aslında bu nasıl oluyordu? Burun değil mi? Alnına diyebilirsin. Alın. Bak gördünüz mü? Ünlü düşmelerinde fark ediyor musunuz? Genellikle iki tane ünsüz yan yana gelir ve oradan dar bir ünlü düşmüştür muhtemelen. I, I, U, Ü gibi. Bak gördün mü? İki ünsüzün arasına acaba bir ünlü sıkıştırsam kelime anlamlı bir kök olur mu diye de düşünülebilir. Başka neler var? Düşünelim. Aklıma gelen diyor mesela. Akıl olabilir. Gönlünüze diyebilir. Gönül olur. İşte fikrimin ince gülü der. Fikir olabilir. Beyninde dönen düşünceler der. Beyin olur. Peki şimdi biz böyle birleşirken, pardon çekimlenirken düşenleri yazıyoruz ya. Bunlar ikileme olduğunda da düşer mi acaba? Önemlidir bu. Ses olaylarını göstermemek yazım yanlışıdır. Gereksiz yere ses olayı göstermek de yazım yanlışıdır. Eğer siz düşmeyecek bir yerde düşme gösterirseniz yazım yanlışı yapmış olursunuz. Mesela burada omzum ağrıyor desem burası tamam düşsün, bunda sıkıntı yok. Ama omuz omuza vererek bu işlerin üstesinden geleceğiz diyorsunuz ya. Bu bir ikileme. İkilemelerde ünlü düşmesi gösterilmez. Gösterirseniz yazım yanlışı yapmış olursunuz. İşte burun buruna geldiler, göğüs göğüse çarpıştık. Bunlar da düşürmeyin, tamam mı? Gereksiz yere göstermek de olmaz. Mesela sabret de düşüyor ya, sabır etteki ı. Onu da göstermeden geçmek de olmaz. Kafama göre yazayım diyemeyeceğiz. Ses olayı varsa göstereceğiz, yoksa göstermeyeceğiz.
Bu şekilde buralarda olmaz. Bak şurada bir bilgi var. Düşen harf hangi noktalama işaretiyle gösterilmelidir? Mesela Karacaoğlan hece ölçüsünü tutturmak için Karaç oğlan dedi. Diyelim ki. Burada bir ünlü düşmesi var. Ne yapacak buraya? Göstermek için bir tane kesme işareti atacak değil mi? Ne oldu falan derken. Ses olaylarını yani ünlü düşmelerini kesme işaretiyle gösterebilirsiniz. Yapım eki alırken de düşebilir bir ünlü. Ünlü düşmesine orta hece düşmesi de diyebilirsin. Buna türetilirken ünlü düşmesi de diyebilir. Mesela türetilirken ünlü düşmesine uğramış bir sözcük vardır aşağıdakilerin hangisinde diyor. Öğrenci bütün ünlü düşmelerini arayarak gidiyor o heyecanla. O zaman bir tane daha ünlü düşmesi görüyor ama o çekim eki alırken gidip onu işaretliyor. Soru kalıplarının ne kadar istediğini, ne kadar detaylı istediğini iyi bilmek lazım. Acele ederseniz başka bir ünlü düşmesine yakalanırsınız. Sıkıntı olur. Tamam, bakalım yapım eki alırken, türetilirken ne var mesela? Çevirmekten çevre olabilir. Başka e, uyku mesela değil mi? Uyumaktan geliyor. Bunu yaparsanız sözcükleri yapısal olarak köklerini incelerken de rahat edersiniz. İşte çağrı merkezi diyor ya. Çağırmaktan gelir. İlerle biraz diyor. İleriden gelir değil mi? Sarardı diyorsun. Ondan sonra yumurtladı diyorsun. Başka bulalım. Sıyrılmak diyorsun. Bu işten sıyrıldı diyorsun mesela. Yalnız bak yazım yanlışlarını da halledersin. Bunu yalnız yazmazsın kökünü bilirsen. Yalnız diyebilirsin, yanlış diyebilirsin. Böyle devam edip gidebilir. Bak buralarda düşenlere bakalım gel. Yanılmak. Bak gördün mü? Sarı, yumurta, sıyırmak, yalın. Buralarda hep türetilirken birer tane ünlü düşmesi oldu. Şimdi bir de birleşirkene bakalım gelin. Birleşirken ünlü düşmesi de biraz önce bahsettik ya, sözcükler birleşirken de ses olayı olabilir. Oradaki örneğimiz kahvaltı mıydı? Mesela kahve altı. Bak ne oldu? Bir tanesi düştü. Ne için? Niçin değil mi? Şöyle yazıyoruz. Ne asıl? Nasıl? Gördünüz mü? Bir tanesi illa düşüyor. Cuma ertesi. Cumartesi. Her zaman işim, isimlerde olmaz bu. Bazen yardımcı eylemle birleştiriyorsunuz ya, kaybol mesela. Kayıp ol, kaybol, kahır et, kahret. Demek ki yardımcı eylem alırken ya da isimler birleşirken ünlü düşmesi olabiliyormuş. Bu ünlü düşmelerinin bir kısmına ünlü aşınması diyecek. Mesela ünlü aşınması olanlar nasıl oluyor? Siz iki ünlü çarpıştı diye, iki ünlü yan yana geldi diye. Yan yanayı nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız değil mi? Yan yana geldi diye düşen ünlülere iki ünlü birbirini çarpıştırdı diyeceğiz.
Mesela şuradan gelin iki ünlü çarpıştı diye düşenleri alalım. Ne asıl? Bak gördünüz mü? Şurada iki ünlü çarpıştı diye oldu. Ya da ne için? Bunlar aynı zamanda ünlü aşınması olacak. Hem ünlü düşmesi adı hem ünlü aşınması. İki taraf için de doğru cevap. Sonra mesela bu öyle dersiniz, böyle olur. Şu öyle dersiniz, şöyle olur. Sütlü aş dersiniz, sütlaç olur. Başka düşünelim. Ne ise dersiniz, neyse olur. Bak neyse olduğunda bir de kaynaştırma harfi atar araya. Gördünüz mü? Bunlar da hep aşınma var. Niçin, nasıl, böyle, sütlaç. Cumartesi de olur. Mesela şurada olur mu? Kayıp oldu olur mu? Burada olmaz. İki ünlü çarpışsın demiştik. Bunun biri ünsüz, biri ünlü. Şunlarda olacak, tamam mı? Dediğimiz gibi ikilemelerde olmaz. Mesela omuz omuza derken düşmemesi gerekir. Bir de mesela orada burada yazıyorsunuz ya. Orada burada demeyin. Orada burada onun doğrusu. Orada siz kafanıza göre bir ünlü düşmesi yapmış oluyorsunuz. Bunlar düşmüyor. Bunlar duracaklar. Şu soruya bir bakalım. Hangisinde türetilirken ünlü kaybı vardır diyor. Bak türetilirken diye sizi uyarmış. Sarıdan sararmak var burada. Bak bu türetilirken. Dardan daralmak olmaz. Mordan değil mi? Düşmedi. Düşmedi. Pembede de düşen bir şey yok. Beyazda da düşen bir şey yok. Sadece şurada bir düşme var. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi geldik tam tersine. Tam tersi nedir? Ünlü türemesi. Hangi ses olayının zıttıydı? Düşmenin zıttı değil mi? Ünlü düşmesinin zıttı. Bak bunlara dikkat edeceğiz. Neye dikkat edeceğiz? Önüne acaba ünlü mü yazdı, ünsüz mü yazdı? Çünkü ünlü düşmesi de var, ünsüz düşmesi de var. Ünlü türemesi de var, ünsüz türemesi de var. Soruyu hızlıca okuyayım derken yanlışlıkla küçücük kelimesine gitmeyin. Ünlü türeyecek ya da hissede gitmeyin mesela. Tamam arkadaşlar, ünlü mü ünsüz mü diye bakmak bayağı bir soruda yanlış yapmanızı engeller. Nasıl olacak? Elinizde bir tane tek heceli sözcük var. Siz bu tek heceli sözcüğe cık cık ekini eklemek istiyorsunuz. Aslında temelde ne oluyor? İki ünsüz yan yana gelmesin, iki ünlü yan yana gelmesin. Değil mi? Ya ünsüz düşürecek, bunu sağlayacak ya da ünlü türetecek. E zaten elindeki kelime çok küçük. Bir de ünsüzünü düşürse kelime anlamını kaybedeceksiniz. O yüzden burada ünlü türetiyorsunuz. Ama elinizdeki ufak gibi bir kelime olsaydı iki ünsüz çarpışmasın diye K'yi çekerdiniz. Ufacık olurdu. Burada da araya ünlü atıyorsunuz. Bir icik. Bak burada fazladan çıktı. Daracık. Mesela gençle ciki birleştirirsiniz. Hem yumuşar, birden fazla ses olayı yine olmuş oldu değil mi? Hem de türemiş olur.
Sonra başka ne olabilir? Pekiştirirken yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Sağlam kelimesini pekiştirdiğinizde sap sağlam demeyecektir. Normalde M P R S atar geçersiniz ama şurada bir tane A türüyor bakın. Ya da güp gündüz demiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Güpe gündüz diyorsunuz. Çepçevre demiyorsunuz. Çepeçevre diyorsunuz. Çepeçevreye dikkat edin. Hem ünlü türedi hem ünlü düştü. Gördünüz mü? Ya da yapayalnız deseniz de aynı şey olur. Yapayalnız. Hem ünlü türedi hem de bir tane ünsüz düştü. Cık cık gördüğünüz her yerde ünlü türeyecek diye bir şey yok. Bazen ünsüz de düşebilir. Bunlara dikkat edeceksiniz. İki tane kelimede dikkat etmeniz gereken iki kelime var. Ünlü türedi gibi görünüyor ama cık cık eki fiillere gelmez. Mesela öpücük ya da gülücük derken arkadaşlar. E bu gülmek ya da öpmekse bu cık cık ekinin burada ne işi var değil mi? Gelcik gitcik falan diyebiliyor musunuz? Fiillere gelmiyor ki. O zaman burası önceden isimmiş. Öpüş gülüşmüş. Sonra buradaki şeyler düşmüş. Cık cık'i almış sonrasında da. Yani burada ünlü türememiş. Burada bir tane ünsüz düşmüş. Tamam arkadaşlar. Kelime büyükmüş. Anlamı kaybetmeyeceğini fark etmiş. Ünsüzü düşürmüş. Çok rahat edeceğiniz bir başlık var burada. Burası ünlü değişimi. Bak ünsüz değişimiyle karıştırma. Ünsüz değişimi yumuşama. Burası ünlü değişimi. Ünlü değişimi kökte ses değişimi diye de gelebilir. Hangisinde kökte ses değişimi olmuştur? Hangisinde ünlü kalınlaşması olmuştur? Sadece iki kelimede köke yansıyabilir ses olayı. Ben ve sen kelimesinde. Bunun da bütün aldığı eklerde olmaz. Sadece yönelme hal ekini alırken olur. A'yı alırken olur. Yani beni, seni, bende, sende derken olmaz. Sadece iki kelime bana ve sana. Tamam, sadece bunlara bakacağız. Bazı sorularda böyle olur değil mi? Hangisi mesela aşağıdakilerde hangisi yoktur yukarıda diyor, yukarıdaki parçada diyor. Ünlü değişimi görürsem ben direkt bütün parçada bana sana var mı diye tek tek tarayarak geçerim. Aynı şeye benzer bu. Dönüşlük zamiri denince hele bakayım parçaya kendi yazılmış mı diye bakıyorsunuz. Ya da üstünlük zarfı var mıdır yok mudur deyince en ve daha kelimelerini miktar bildirecek şekilde kullanmış mı diye bakıp geçiyorsunuz ya. Ona çok benzer. Ünsüz bak ünlü değişimi, ünsüz değişimi. Bununla şaşırma, bu ünsüz yumuşamasının diğer adı. Tamam canlar, bunlara dikkat ediyorsunuz.